Günaydın, günaydın. Sevgili dostlar, nasılsınız? Bugün yine çok güzel bir şey oldu. Ne oldu? Tabii yine akvaryum malzemeleri geldi. Nereden geldi? Ankara'dan. Ankara'da çok büyük tanıdıklarımız var. Sağ olsunlar. Angora Akvaryum, Sayın ve sevgili Serkan Genç abim. Kendisi Eskişehirlidir, toprağımızdır. Çok severim, sayarım kendisini buradan. Kendisine kocaman sevgilerimi yolluyorum. Bu arkadaşımız da Şakir, namı diğer tabii biliyorsunuz. <laughs> Şimdi ön kameraya geçelim. Serkan abim ne akvaryum malzemeleri yollamış bir bakalım. Hadi gelin. Evet, Serkan abimin yolladığı ürünler. Jiletli cam silmeler. Çift çıkışlı uygun fiyatlı hava motorları. Tek çıkışlı hava motorları. İç filtreler. Yine bu aşağıda güzel gömü var. 4 çıkışlı hava motorları. Sobanın 4 çıkışlı hava motorlarını da yollamış Serkan abim sağ olsun. Vanalı su pompaları. Bitkiciler. Bitki maşaları gelmiş. Düz uç, eğik uç, makas gelmiş. Cam temizleme aparatları gelmiş. Bayağı uzun. Metal saplı kepçeler. Normal kepçeler. Hava taşları. Aşağıdan güzel şeyler çıkacak gibi. Evet. Sobanın yine armatürleri geldi. Bunları ilk parti sattıydık. Bittiydi elimizde. Tekrar geldi. Soran arkadaşlara duyurulur. 40, 50, 60, 70 santim armatürler tekrar stoklarımızda. Dereceler. Burada yine kepçeler var. Mıknatıslı cam silmeler gelmiş. Tepe filtreler gelmiş. Canını yediğim Serkan abim. Evet, burada gene cam silmeler, hava motorları. Oo, kedi ve köpek otomatik yemleme makineleri. Tekli. Kargo geldi. Hoş geldin. <laughs> Evet. Gayet güzel ürünler gelmiş Serkan abime. Teşekkür ediyorum. Herkesin işi rast gelsin.